Allah'ım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum karşıda Faker var. What?
Abi dedim sana bak eli çarpmıştır Udyr.
Oğlum adam Udyr'ı banlamış.
<laughs> Evet.
Adamla aynı şampiyonu banlıyoruz ya. Aynı şampiyondan nefret ediyoruz adamla. Faker'la ilk defa oynayacağım oğlum. Hayır ben Kha'Zix oynuyorum. Bir de normalde yaptığım build'i yapmıyorum. Yenilmez falan girdim salak gibi ya. Neyse iyi iyi. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika. Normal bir insanmış gibi oynarsam, hiç farkında olmadan gibi oynarsam bence bir şey olmaz. Ne büyük bir gururdur ki Faker'la aynı maçta olmak. Bu arada arkadaşlar herkese selam, videoya geçiyoruz. Tryhardings oyun oynayacağız. Artık ne olur bilmiyorum bu maç. Lakin Faker'ın karşısında biraz zorlanabiliriz tabii ki. Win ya da lose, elimden gelen her şeyi yapacağım. Şu an Amerika sunucusundayım. Faker'ı yakaladık ve Twitch T V Creed arasında canlı yayında bu hesabımı Challenger'a kasıp yan kanalım olan kartlardan gidebilirsiniz. Vahit Creed İpekçi kanalına yayın anlarını paylaşıyorum. Orada da takip edersiniz diyelim. Artık full focus'um, hiçbir şey demeyeceğim. Faker gelmiş. Faker midde gözükmüyor. Ben bir trip... E tabi. <laughs> Oğlum bu kırmızıyı alacağım. Faker it's yours. It's yours yani. Faker saçmalama. Ya ben bunu almaya çalıştığım için özür dilerim. Bu arada bunu yapmalarını tahmin etmemiz lazımdı. Yani çok basit bir hareket ama ben birazcık gaza geldim ya. Bir baktım bir de gözükmedi adam. Aklıma gelmedi heyecandan sanırım. Ama sıkıntı yok. Şu saatten itibaren bence halledebiliriz hala. Ya top lane de öldü, bot lane de öldü. Lütfen. Bu arada Graves gözüktü mü? Kuşlarımdan sonra kendi redine gittiğini görmedim de. Benim bu arada tahminimce transfer hesabı Jax. İsmi Temp bilmem ne. Ve sırf West'ten Faker'ı yakalamak için gelmiş olabilir. Ping'de oynayabilir. Seni keserdim de. Seni keserdim de. Neyse Olaf falan S S bir şey yapamayacağım. Olaf falan S S maalesef bir şey yapamayacağım. Diğer scuttle'ı bot lane'e gank atmaya gidebiliriz. Burada kendimi göstermek biraz saçmalık olacak ama. Faker sola doğru gidiyormuş gibi yaptı ya. Kanka saçmalama yani. Hiçbir şey olmaz da alırdık orayı. O değil de ben Graves'i kessem çok iyi olurdu da. Aa, çok zor bir kill'di ya. Yani şu an bot lane'den kill çıkarsa her şey yolunda olur ama çıkmazsa sıkıntı. Hadi. Üzücü şeyler. Bot lane'im yani Kai'Sa'nın o hareketini ben pek beğenmedim. sıfır iki olmuş bile kardeşim benim. Niye böyle oldu acaba? Ya gitti bildiğin hook yedi ya göz göre göre. Kai'Sa focus bro.
Nice. Nice Utem. Ee, top lane'e bir tane daha hızlı bir push verelim ölmesine. Daha sonrasında da base atalım bir tane plate alıp. Nice. Şimdi her türlü Goredrinker build'ini yapacağız. Zaten uzun süreli savaşlar döner diye düşünüyorum. Aynısını Graves de yapar. Altı olursam çok güçlü olurum ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? <gasps> Ne? Oğlum adam Faker'ın içinden geçti.
Abi Zed'in hareketine aklım gitti.
Öyle mi diyorsun? Benim de Kai'Sa'nın hareketlerine aklım gidiyor. Abi benim de aklım gitti. Çok fena tepkiler veriyorum. Abi Blitz'in bu arada fokus alması lazımdı kuleden. Niye almadığını bilmiyorum. Faker çok sinirli olabilir bu arada. Ee, oynamalıyız. Nice. Benim hiç hoşuma gitmedi ya. Oh. Faker'a W attım falan. <laughs> O da değmedi. Ya tam tam. Ya çok cringe ya. Umut. <laughs> Ya oğlum. Oğlum heyecanlıyım Umut, normal ama ya.
Abi normal adam <laughs> faker ya.
<laughs> W attım falan diyorum adam oğlum. Çıldıracağım, yirmi altı yaşında adamım ya. Tutmadı o W'dan.
Adamın içine yürüdüm.
bin altı yüz gold var. Geldim geldim. N T. Ya yapmayın abi, yakalanma artık ya. Taric sıfır dört öbürü bir üç. Orada ya Olaf'ı acaba kesmeye çok mu commitleseydim kendimi? Olabilirdi. Ben bu arada direkt buraya bakmaya gidiyorum. Sylas'la beraber alıyor olabilirler yani. Ama bu maçın biraz sıkıntısı Sylas level'da...
Sen iyisin ama.
Gel. Gel gel. Burada Faker'ı alırız bu arada. Boş yapmasın. Yani kaçabilirdim isteseydim ya. Faker boş mu yapar aptal White?
Aha olay bu.
Adamlar dört kişi oldu oğlum. Lucian'ın... Ya ben iki kişiler sanıyordum ya. Ağzımı kapayıp sadece oyun oynayacağım bundan sonra. Tilt oldum ya. Burada aslında Lucian'ı hasar vurup ultiyle kaçıp Zed'e de Lucian'ı kestirtmeyi düşünüyordum. Hı, neyse. You are so fucking mad into my jackets, you didn't run from the... Taric'e laf atıyor. Taric ile Kai'Sa aynen çok kötüler. Ama halledebiliriz ya. Hadi bakalım yani. Maç uzun ve solo queue sonuçta. Sadece çok fazla sağa sola koşuyorlar ya. Blitz falan. Ya hayırdır ya.
Ha öyle açıyorsan onu vurduramayız zaten kankam. Bizim takım hiçbir işe yarayamıyor ya maalesef. Ben şu an side değiştirmek zorundayım. Diğer tarafa gideceğim. Yani burada aslında ejderi de karşıya bıraktık. Neyse alametimiz var. Belki alamet play yaparız yani. Yapma be. Em geliyor da gelmedi ki bir türlü anasını satayım. Benim acil şu eşyayı da tamamlamam lazım. Ayakkabı da lazım. Ya çok şey lazım ya. Üf, iğrenç oyun. Top lane ölmesin artık. Bu arada alameti adam alameti açamayacak. Artı hani plate'leri de alamadı yani. Artı öldü. Artı flash'ını falan attı. Yok ya. Bizim takım belli ki baya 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 daha kötü. Ya o kadar da değil be. Al onu bari. Alamadı. Burada biraz ben kötü oynadım ya. Biraz değil, bayağı kötü oynadım. Çünkü başkalarının oyununa daha çok odaklanıyorum. Kendime odaklanmam lazım. Adamlar ormanımı aldırtmıyor bile ya. Ben kimle oynayacağım bu oyunu? Zed var bir tek. Faker'ı bir yemleyelim ya. Ben atlarım buraya yani büyük ihtimalle. Oğlum ödüm koptu lan. Adam nereye gitti oğlum? <laughs> Ha geldi. Bir daha gitti. <laughs> Kanka. Tamam. Hmm. Tamam. Ee, güzel aslında. Hadi Q çıkmadı elimden. Aa, N T kanka. Adamın oyun kalitesi çok iyi oğlum. Nasıl satayım? Yani mükemmel değil sonuçta bence ama yine iyi. O maçı F F verirsem benim ellerimi kessinler bu arada.
Zed bilmiyor herhalde Sylas'ın faker olduğunu, biliyor musun abi? Ona bence onu bir konuşma yapına gaza gelsin, taşıyayım bu oyunu.
Ben nasıl, nasıl taşıyacağım oğlum? sıfır sekiz iki altı iki beş. Ya zor yani. Ben üç level fark yemişim. Level farkı yemişim, hiçbir şey yapamıyorum. Ya çünkü ormanımın içinde beraber geziyorlar. Bizimkiler de çok zayıf. Cevap veremiyoruz. Yani Olaf'ı da kesebileceğimize inanmıyorum bu arada.
Ya oyuna bak ya. Faker. Sen Blue'yu al, o benim. <laughs> Ama benim ultim sende çok iş yapıyormuş lan. Oğlum nereden? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Yoksa. Yoksa. Heh. Ya anasını sattım. Oğlum F F vermeyin. How can you F F when there is faker in the enemy team? Aa! Bu maçı kazansaydım Diamond biri atacaktı hesabım arkadaşlar. Yani Faker... <laughs> Oğlum oyun ne hal almış lan. Vallahi arkadaşlar hani Faker varken bile F F vermezsin bence. Bu oyunda sonuna kadar savaşman gerekiyor kardeşim. Neyse yine bir win alırsam çıkıyorum yani. G G. Güzeldi. Tecrübe. Yapmadan geçemeyeceğim. Add friend.
Few moments later.
Fullenmiş adamın arkadaşlık isteği ya. Arkadaşlar video bu kadar. En azından iki kere Faker'ı kestim. Ya galiba kestim değil mi? Gerçekten Faker değil mi o Umut? Faker yani. Yani evet bu işte.
Oo abi. Baktık ya o.
Dakika önce bitmiş. Ben varım karşısında. Faker'ın hesabı bu yani. Neo Haydon Baş. Of ya. Ya Faker. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Ya Amerika'ya geldim değdi anasını satayım. Faker'la oyun girdim en azından. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kaç bin kilometre yol gelip Faker'ın karşısında oyun oynadım arkadaşlar ya sonuçta. Güzeldi anasını satayım. N T. Ve Faker Udyr banlamış. Benim de sürekli banladığım bir şampiyon. Nefret ederim. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum ya.
F F de vermezsiniz ya.
Oğlum Umut nasıl F F verebilirler? Lan nasıl F F verebiliyorsun?
Evet ya.
Lan karşıda Faker varken nasıl F F verebilirsin oğlum? Adam iki E çevirse izle gör öğren falan ne bileyim.
Evet.
Gördün mü mesela adam sürekli benim ultimi alıyor. üç kere görünmez yapıp üç kere pasifini falan çalıştırdığı için. Zaten bir basıyor üç skill'i bir anda bir daha geliyor falan yani, anladın mı? O çok aşırı mantıklı oğlum yani adam böyle mantık fışkırıyor yani üstünden zaten.
Fena kayıt yapıyor ya. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Twitch T V Creed artı yan kanala yayın anları geliyor. Bu hesabı challenger'a kasacağız İnşallah. Bu Riot hesabı değil. Riot hesabı gelince ona geçebilirim. Bakacağız.